Evet arkadaşlar, bugün Among Us oynuyoruz. Teoman da var. Teoman'ın ismi arkadaşlar e, Even Dot olması lazım. Even Dot, Even Dot. Aynen burada arkadaşlar, bakın. Şu önümdeki. Şimdi ben neyim? Ben Crewmate'im. Benim görevlerim var. Görevlere gitmem lazım. Şuraya girelim. Burada görevim var. Aha, biri dead body buldu. Bobek. Bobik bir dead body bulmuş. Şimdi buraya hemen yazıyoruz. Issues location. Okey diyorlar. Tamam. Arkadaşlar oylama bitince ben açarım. Evet arkadaşlar, Map Decent atıldı. Bakalım Map Decent. Evet, Map Decent impostormuş arkadaşlar. Bir impostor kaldı. Bakalım şimdi. Şuradaki görevi yapalım. Tamam. Diğer tarafa gidelim. Buradan şunu, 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 şunu. Şunu da bunu bağlayalım. Şurada bir kart görevi var. Arkadaşlar biri oksijen iş yaptı. Ben şuradan yirmi altı, dokuz, on. Tamam arkadaşlar. Şey gitti. Kapı Allah. Beni kesme Teoman. Teoman beni kesme. Evendot. Gidebiliriz. Şuradaki şeyi açalım. Hadi. Şimdi nereye? Security'ye. Önce Medbay'daki görevi yapalım. Zaten biz doktoruz. Görev yerimiz Medbay. What? Orange on E T üç altı E T doksan iki S Orange B T B artı. Evet. <laughs> Garip işlemlerden geçtik. Reaktöre gideceğiz. En son elektriktir. Çünkü elektrik tehlikeli. Allah'tan iki kişiyiz. Bir impostor var da tehlikeli değil. Evet, bu görev biraz şey.
Evet, bu da bitti. Bir tek elektrikte kaldı görevimiz. <gasps> Allah! Arkadaşlar çok... Bak kayıtta mıyız? Evet. Arkadaşlar çok tehlikeli. Gidelim. Kaç. Beatles. Ölen var mı? Öleni bilmiyoruz. Birini öldürmemiş herhalde impostor. Ha, tamam bu güzel. Öğrencim. Tamam, benim bütün görevlerim bitti şu herhalde. Aynen. Şimdi arkadaşlar benim bütün görevlerim bitti. Ben şeye gidiyorum. Aa, Teoman katilmiş. Ay, Teoman senin. Hound, Hound. Dead body. Tamam. Evendot hangisi bunlardan ya? Heh, bu. Bu yeni chat sistemi de iyi olmuş. Hadi Evendot'a ver. Evendot, Evendot. Ne diyorlar? Ha, Bobet diyorlar. Bobet değil abi. Kim? True and True. Ya ne alakası var ya? Arkadaşlar Teoman'a impostor gelmiş. Ben kesiyorum. Bir dahaki elde görüşürüz. Arkadaşlar şu an e, e, Teoman'ı keserken gördü şu mavili. Şimdi suçluyor onu. Bakalım Teoman'ı asacaklar mı? Hadi. Sen de ver oyunu Evendot'a. Arkadaşlar bu arada Teoman Evendot. Bekliyoruz, hadi ver artık. Aa, Teoman asıldı arkadaşlar, kazandık. Evet, impostordu. <laughs> Arkadaşlar ben tur içinde açarım. Şunu. Evet arkadaşlar oyun başlamak üzere. Birileri girip duruyor. Hadi bu sefer bize impostor gelecek. Eminim.
Evet hadi arkadaşlar, hadi impostor. Impostor. Hadi bakalım. Ah be. Arkadaşlar bu full crewmate geldi. Ben bu eli keseceğim. Evet arkadaşlar, impostorlar kazandı. Bir dahaki tura geç. Sonraki tura geçiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, impostor gelsin lütfen. Impostor, impostor. Evet. Crewmate ne alaka ya? Üf. Arkadaşlar ben bu eli de kesiyorum. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Teoman oy oyundan attı, o yüzden ben tek başıma oynayacağım bu el. Impostor. Crewmate ne alaka dayı, artık yeter ya. Düz crewmate. Kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan başlıyoruz. Artık impostor versin.
Seni nasıl almıyorsun?
Teoman sen beni almadın ki, beni oyundan attı.
Aga be. Ben kazandım. Kral, ben kazandım, katil oldum.
Arkadaşlar yine crewmate geldi. Ben yine kesiyorum. Evet arkadaşlar, impostor geldi. Evet bu el mükemmel bir oyun sergileyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok hızlıyız. Bir sürü adam var. Şimdi arkadaşlar öncelikle Aa, bizim takım arkadaşlar çok hızlı olduğumuz için arkadaşlar hemen şuraya girelim.
Hemen birisini kesmelisin.
Burada adam var. Burada da var. Burada şu arkadaşlar
Bence al bunu.
Evet. Arkadaşlar hemen bir medbay'a, security'ye ve elektriğe sabotaj yapalım. Buradan çıkma.
Ge Gerizekalı kendini kapattı.
Kend... Teoman da var arkadaşlar yanımda. Şimdi şuraya gidelim.
Ben videomu çektim, atacağım. Evet, orada birazcık bug olmuş. Onu kesebilir.
Allah, burada adam var. Kaç kaç kaç.
Aa, ya bir report verseydin ya.
Yok, onu bizimki kesmiş. Biz impostoruz.
Aa, biliyorum ama ver. İnsanlar senden şüphelenmesin çok.
Teoman, Utku'nun kapısını aç kapı.
Ama ben duymadım.
Evet arkadaşlar, şimdi ne diyorlar? Drone at. Ha, başkasından şüpheleniyorlar.
Adamın yattığı yere koymuş.
Tamam.
Mobile alamıyorum.
Büyük odaya gidin, orada oturun üçünüz rahat. Utku hoş geldin.
Telefonu hoş bulduk.
Skip verelim arkadaşlar da bizden şüphelenmesinler. Biri bizim arkadaşımıza vermiş. Onu keseceğim ben.
Benim video Ben çektim ben.
Last Mount. Last Mount'u keseceğiz arkadaşlar.
Gel ben videomu açacağım.
Burada oturun bak.
Şimdi, şimdi o sabotajı verelim.
P U B G oynayalım gel. Gelsene kanka yanıma otur.
Kazandık arkadaşlar. Oh yeah. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.